Efendim selamlar. Bagja'da bir ehil serimizin altıncı bölümüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gördüğünüz üzere hesabımız seksen level oldu. Ee, seksen levelde Uriel'i tekrar almamız gerekiyor. Bildiğiniz üzere seksen birde Extra düşeceği için. Mamalarımı vesaire ufak tefek topladım. Ee, artık şimdi devam edebiliriz. Şu kostümün süresini vesaire uzatacağız. Ee, hadi başlayalım bakalım neler yapacağız. Başlamadan önce bir beğeni ve yorum atarsanız çok memnun olurum.
Ain't been awake for days, so we out living life in the night.
Hepinize iyi seyirler. Bana da kolay gelsin.
Pray to God, man, I hope I don't die.
Evet, biliyorsunuz bunları almıştık. otuz günlük gümüş azı dişi başlığı aldım. Bonuslar aktarıldı diyorum. Şunun hemen bonusunu aktararak başlayabiliriz hızlıca. Evet. Ee, pardon pardon pardon. Şöyle. Şöyle. Başlığımız bizim işimizi. otuz gün zaten sürgünde maksimum işimiz var. Nasıl görünüyor bunlar? <laughs> Güzel, güzel görünüyor. Uriel'imizi alıp sürgüne çıkalım. Ee, bu çarı otoya bırakalım. Bu çar otoda kasılmaya devam etsin. doksan level olacak bildiğiniz üzere. Hem hesabımız kasılıyor ee, yavaş yavaş. Şimdi itemlerini aldım. Günlük ikmale geliyorum. Şunlar artı bir bazıları düşüyor. Bunların hepsinin artı dört olması lazım. Şurayı ben bir toparlayayım bakalım. Buradan bize nasıl bir hasılat gelecek. Artı birleri artı dört yaptım. on bir taneden beş tane artı dört olmuş. Yani fena değil. Ki bunların fiyatlarına da birazdan sizlerle bakıyor olacağız. Bu değerlendirebilirsiniz bu farmı. Hatta sürgünde farm yapmıyorsanız bile bence sürgüne gidin. Ee, uygun odalarda bunlardan toplayın. Artısını basın. beş, yedi, dokuz, on bir, on üç tane. sekiz tane normal artı dört düşmüş. Ya on üç tanesi bize kafadan aşağı yukarı seksen doksan para getirecektir ki demir kutu vesaire. Aa, bunu unutmuşum. Ee, de yanında güzel cabası kar oluyor çark kastığımız yerde. Şunların bir fiyatlarına bakalım sizlerle. Mamalar gördüğünüz üzere dört M civarında seyrediyorlar. Bunlar aslında e, bazen çok daha pahalıya da uygun olabiliyorlar duruma bağlı olarak, durumsal biraz. O yüzden e, bu sürgün mağarasında bunun farmını da ufak tefek kovalamanızı tavsiye ederim. Hem de çar kasıldığı yerde bizim için fena olmayan bir yan gelir oluyor. Şimdi şunların hepsini bir pazar çara bir aktarayım. iki yüzlü olmuş mesela, Leyla aktarayım, şunları aktarayım. Bir pazarında da üç beş parça çöp bir şey var. Onları da göstereyim aktardıktan sonra. Pazar çarımızdaki çer çöp dediğim itemler işte ufak tefek B K'lar vesaire, basma mamaları koydum. Deniz sandıkları kattayken düşmüştü. Şunlar ufak tefek öyle çarlardan topladım, tahminen on levele kasarken düşürdüğüm itemler. Şu pazarımızı bir kuralım. Pazarımız dursun. Bakalım bu pazar bize ne kadar para getirecek. Zaten şu an çok paraya ihtiyacım yok aslında. on altı won paramız var ama yine de takviye takviyedir. Şöyle pazarımı kuruyorum. Pazarımda nelerim var? Ee, tipik şu fiyatlardan kurdum. Bence direkt cam fiyatına göre kurdum. Bazıları çok uygun, bazıları çok pahalı. Niye bilmiyorum. Ee, bitkiler biraz ucuz. Şunu yanlış koymuşum. Eyvah, onu yan çarla çekeyim de.
E, Gitmesin. Bu biraz pahalanmış. Artık bununla bir işimiz olmadığı için bunu ninja için almıştık biliyorsunuz. Aynı şekilde mesela beşgen kalkan en uygun yüz yirmi beş M'di. Gitmeyecektir diye düşünüyorum ama giderse de güzel kar olur bizim için. Bir, bilhassa bastığımız kas kırk sekiz M'den kuruldu. Bakalım bu pazar dursun. Ben bu pazarı yine doldur boşalt yapacağım. Son halini buralara size parasını hiç dokunmayacağım. Gösteriyor olacağım. Bakalım bu pazarımız dursun. Ben pazar çarımızın son hali bu şekilde. Son kalanlar bunlar. Aşağı yukarı bir yüz otuz yüz kırk M civarı para var o çarda. Ama şu an bizim işimiz burayla değil. Zaten bunlarla daha sonra uğraşıyor olacağız. Şimdi bu çarı sürgün mağarasına götürmek istiyorum. Ben aslında geç kalınmış bir karar. İki buçuk günü var e, dikenin ama bununla zaten bir işimiz yok. Bizim yapacağımız iş biliyorsunuz lider artı var. Lider artı demek e, aynı zamanda iki çarı da kassak aynı X P tek çarla alacağımız manasına geliyor. Yani ben bunu bizim Lycan'ın yanına bıraktığım zaman X P değişen bir şey olmayacak lider artı aldığım sürece. Genelde de bilgisayarın başında olduğum için bizim için çok büyük problem değil. Şimdi bu iş için öncelikle bir iki parça şimşekli item almak istiyorum. Aradan çıkarmak istiyorum. Biliyorsunuz setup'ımızın e, bütün parçaları var ama zırh ve kask Lycan'lık olduğu için ayrıca Ninja'ya da zırh ve kask alınması gerekiyor. O yüzden şöyle bir zırh ve kask bakacağım ben. Kafamda zaten bir tane e, kask var. Hatta iki tane. Zırh henüz hiç bakma şansım olmadı ama zırh zaten bulunur biliyorsunuz. Zırh çok büyük problem değil. E, on beş yirmilerin en uygunu e, şu reis galiba. Bir dakika. Bu on yedi won. Çok ciddi para. Hiç gerek yok on şeytan için bu kadar para vermeye. Bizim alacağımız vatandaş şu veya e, buydu. Takdir edersiniz ki hem artı yedi olması hem oklardan korunma şansını küçümsemeyin. Bütün uzakçılara karşı işleyen bir efsun çok değerli savunmanız bakımından. Hem artısı olması hem yirmi ölümsüz olması ki biliyorsunuz ufak tefek belki E T P'de yapabiliriz idarelik. Ee, ya çok gerekli değil ama oklardan korunması ve artısı en büyük cazibe kaynağı oluyor. Bundaki S P üretimi, kanama saldırısı, kanama saldırısı fena değil ama buradaki oklardan korumanın daha değerli olduğunu düşünüyorum ben. Zaten muhtemelen premium pazar iki gündür falan bunu takip ediyordum. Bunu alacağım. Bu bizlere hayırlı olsun. Ee, bir de uygun güzel bir zırh baktıktan sonra yavaş yavaş bu çarı da sürgün mağarasına bizim Gaddar'ın oğlu yanına götürebiliriz. Zırhlardan önce çeliklere baktım. Biliyorsunuz büyü savunması ve defanstan dolayı ilk önceliğimiz çelik. Çeliklerde kaydedecek bir şey bulamadım. on beş şimşek on I P absorbe bir şöyle çok kafama yatan bir zırh var. H P'li ve beş H P absorbelisi var. Bu da çok iyi. Taşlama çok büyük problem değil. Onun dışında bir de on beş şimşek on I P absorbe kurnazlıklı var. Uzaktan vuran bütün slotlar ki büyü, e, sürgün mağarasında bildiğiniz üzere çok fazla uzakçı var. Aslında çok değerli bir efsun. Çok da değerli bir taş. Ama e, yani korunması olmadığı için yanaşmak istemiyorum. Bunda mesela on I P absorbe çok güzel cezbediyor beni. E, yani ama bunda da kurnazlık taşı yok. Bu ise hani beş I P absorbesi, H P'si falan çok çok daha cazip ve fiyatı da uygun. E, ben bir bakayım. Hani bir şöyle bir karar vermem gerekiyor. Taşların fiyatlarına falan bakmam gerekiyor. Çok muhtemel bunu, ya buna yanaşmayız muhtemelen. Bunu ya da bunu alıyor olacağız. Bir taşlara falan bir bakayım ben. Kurnazlık taşı yazdığım zaman karşılaştığım senaryo Yani ki elimizde şu anda taş sanatı pek yok açıkçası. Bu iş için ayrıca deniz kızı sandığı açmamız gerekiyor. Taş olsaydı uğraşabilirdik ama kurnazlık taşının bu fiyatta olmasından dolayı tercih edeceğimiz zırh aşağı yukarı belli oldu. Zırhımızı alalım. Bunu tercih edeceğim H P açığından dolayı. Ya bu da taşlı olması büyük bir etken ama hani beş H P absorben bin beş yüz H P mi deseniz ben galiba bin beş yüz H P derim. O yüzden bu bize hayırlı uğurlu olsun. Fiyatı uygun. Taş biraz problem ama taş için de şimdi bir deniz kızı sandığı falan bir şeyler yaparız. Bu bize hayırlı uğurlu olsun. bin beş yüz H P, on beş yüz beş H P absorbe. Şimdi taş alalım. Taşlar zaten çok çok pahalı değiller. Bunlar Alastor anahtar bosundan çıktıkları için artık eskisi gibi çok değerli değiller. Ee, yani bizim için şu an tek problem olacak şey taş sanatı oluyor. Taş sanatı çıkarmak için ufak çaplı bir deniz kızı sandığı açılımına girişebiliriz. Demin beş buçuktan deniz kızı sandıkları koymuştum. Satılmışlar. Şimdi geri altı buçuk M'den alıyorum. Biraz unlucky diyelim. Tecrübelenmiş olduk. Ee, balık çarımızda, katlık çarımızda anahtar olduğu için şu anda e, anahtarı çok fazla almama gerek yok. Gerçi iki tane varmış aslında. Tamam, ben şu deniz kızı sandıklarının anahtarları falan bir toplayayım. Ardından girişelim. Onar tane sandık aldım. Buraya toplamda doksan M gibi bir para harcamış olduk. Biraz dolandırıldık. Kendi deniz kızı sandıklarımızı beş M'den verdik ama altmış beş M sandıklara, yirmi beş M anahtarlara şeklinde. Bakalım. İşlenmemiş kor, yang, rastgele sandığı, yabani pet kitabı, genç pet, yang, yabani pet, cesur pet, yang, ka Aa, karbon fiber çıktı lan. Aa, hemen şunun bir fiyatına bir bakalım. Ancak bu kadar olur. <laughs> Yani ucu ucuna boş yere pazara doksan M para katmış olacağız. Neyse, fena değil. Ee, daha fazla sandık açmakla uğraşmayacağım. Çünkü şöyle bir durum var. Deniz kızı anahtarlarının tanesi üç buçuk hemen fırladı. Bu, bu daha yeni kurmuş. Ben iki buçuktan topladım. Bu arkadaş da yeni kurmuş. Ya bu fiyattan anahtar alıp işte deniz kızı sandığı vardı galiba altı buçuktan yine ama açmanın çok da bir mantığı yok. Bir süre taşsız kullanırız. Çok da problem değil. Zaten mor potumuz bolca var. Şimdi e, ben tej, tecleri de satın aldım. Bu teclerin tanesine beş yüz K yedi yüz K arasında bir M civarında paralar verdim. Çok da önemli değil. Uriel bonusunu alacağım. Bunu e, like'ımızın yanına birazdan götürüyor olacağız. App'imi ayarladım. E, otoav alacağım. Uriel muhabbetini zaten biliyorsunuz. Söylemiyorum bile. seksen bir level olmadan gelmeniz şiddetle tavsiyemdir. yüzde elliye düşüyor. E, şu anda yapılacak başka bir şey kalmadı. Bineğin üstüne bineceğiz. Oto avı açacağız. Çar durduğu yerde kasılıyor olacak. Lider artı çıkaracağız düzenli. X P itemlerinizi de almanızı yanınıza tavsiye ederim eğer varsa ki zaten bu itemler çoğu zaman çok da pahalı olmuyorlar. Şimdi ben bir sürgün mağarasına bir gideyim. Hemen benim çarın olduğu odaya bir gidelim bakalım.
Hem gerekli ayarlamaları yaptım. Toplamda yüz seksen X bonusum var. Gruptan yüzde yüz on iki geliyor. E, Auto Av'ın sadece canlandırmasını açtım. Bu canlandırma tahminim üç dört dakikada bir bizi ayağa kaldırıyor olacak. Potunun motunu düzenli basacağım. Bakalım. E, bu şu an bize iki kişiymişiz, iki kişi kesiyormuşuz gibi X P veriyor olacak. Bu çar da burada yavaş yavaş kasılsın. Gideceği yere kadar gideceği için yedi günde yetiştirme gibi bir acelem yok. Yavaş yavaş imkan el verdiği ölçüde kasılsın. Ben yine kayda değer bir şey olduğu zaman tabii ki de buralarda gösteriyor olacağım. Efendim ehilimiz seksen bir level olmak üzere. seksen levelde bıraktım. Uriel'den dolayı biliyorsunuz. Tecrübe yüzü ikmali yaptım biraz. Ee, bunların hepsini ayarladım. Buraya koydum. Artı bir mamalar var. Onlar artı dört yapılacak. Yukarıdan ufak tefek yine mamalar düştü. Ee, onları işte bitkiler falan düştü. Onları getirdim yanımda. Ee, şu mamaları bir artı dört yapalım. Pazar çarındaki paramızı alalım. Pazar çarında şu anda iki yüz on sekizden para var. Ee, bir iki parça item alıyor olacağız. Ben hemen şu aktarımları bir yapayım, hemen geliyorum. Bütün aktarımı yaptım. Parayı üzerime aldım. Ee, sekiz tane mamamız var. Bakalım bunlardan kaç tanesi artı dört olacak. İlk üç mamanın üçü de artı ikide yandı. Dedim acaba lan hiçbiri geçmeyecek mi diye ama güzel. Küçük olanlar artı dört oldular. Yer kaplayanlar yandı. Şunları da pazara koyalım. Ardından bir camdan alacaklarımızı alalım. Hem X P iteme ihtiyacımız var biliyorsunuz. Ee, çünkü sürekli ikişer ikişer kasıyor olacağız çarları. Bu sunucudakiler artı eventinden mütevellit. Bunu alacağız. Bizim için ciddi manada bir yük. Farkındayım. Hani yoracak da ama hem bunu kehribardan gelecek çarlarda kullanmamız bakımından hem de sürgün mağarasında ve işte büyülü ormanda vesaire çarları hep ikişerle ikişerle kasacağımız için bu bizim çok kıymetli bir efsun olacak ve bunu uzunca bir süre kullanacağız. Bu bize hayırlı olsun. Yani çok da aslında hoş olmadı ama biraz artı basarız bunu. Hızlı yürüyebilmek babında. Şimdi bir de kolye bakacağım. Ee, ekstra kolye de sanırım vardı. Hemen bir bakayım. Bu var. Kolyede de fiyatlar aynı. Beni yanıltmadılar. Ama tabii ki de kırk altı level olan bizim için çok daha iyi olacaktır. Bu da bize iki won'dan hayırlı olsun. Umarım hayırlı olur bu arada. Çünkü ciddi manada hani çok büyük paralar değil ama şu noktada çok büyük para bizim için. Son olarak bir silah fişi bakacağım. Ee, biliyorsun silah fişine de yirmi X P geliyor. Zaten bize silah fişi lazım olacak mutlaka. Zaten Ninja'yı kasmaya başlayacağız. Lycan'ın işi bittiği zaman Lycan şu anda seksen yedi level olmak üzere. Lycan doksan yapıp bırakacağız ama tabii ki de bu ninjalarla işimiz biraz daha uzun sürecek. O yüzden bir tane de e, kostüm alalım. Ben bir bakayım. Uygun bir kostüm. Ardından e, efsunlayalım. Şöyle kılıç alacaktım ama beş günlük yetmiş M, e, on iki günlük yüz yetmiş M var. Ya bu çok uygun. beş gün sonra düşünürüz zaten, Allah kerim. E, o yüzden bunu alacağım. Biraz efsunlayacağım, uğraşacağım. Aslında beş günlük bir fişe çok yatırım yapmak mantıklı değil ama gördüğünüz üzere bütçe çok kısıtlı. Para bitti sayılır. Daha tepe çar dizilmesi lazım. Yine balığa muhtaç kalacağız <laughs> galiba. Karbon oltamız da var ama şunu ben biraz uğraşayım, hiç göstermeyeceğim o kısmı size. E, paradan ne kadar harcadığımızı anlıyor olacaksınız zaten. Hem gördüğünüz üzere paradan e, biraz depoda vardı. iki won'a yakın para yedi. yirmi x bonus geldi.
Ee, toplamda on üç şeytan, yirmi şeytan bu arada. sekiz delici, on delici. Ee, bir tane de o delicilerin içinde on delici beş kritik geçtim. on yarı on beş kılıç vesaire geçtim. Sonunda gelen Efsun bu. beş günlük kostüme bu kadar yatırım yapılmaması gerektiği sonucuna vardım. Aslında alırken de korktuğum buydu. Hani ucuz kostüm alıyoruz ama Efsun zor gelirse ne olacak diye. Korktuğum başıma geldi ama çok büyük problem değil. beş gün sonra bir iki won daha harcarız. Zaten kasarız yani parayı, problem değil. Önemli olan çarlarımızın hızlı kasılması. Şu anda yüzde seksen X bonus var üzerimizde. Uriel'i alacağız. Tecrübe yüzüklerimiz var. Stage almadım. Alabilirim aslında ama bu şu anlık acil ihtiyaç değil. Hani çok yorulursak alırız. Çünkü şu anlık hani bu çarı kasıp kasmayacağımız bile. Çünkü belki bakarsız bırakırız. Şimdi ben şu pazar çarına bir geçeyim. Bir pazar çarını göstereyim sizlere. Pazar çarımız bu durumda. E, mamalarımız vesaire. Bunlar burada birikiyor yavaş yavaş. Şu anlık pazar kurmayı gerektirecek bir durum yok. Çünkü aşağı yukarı dört won bir paramız var. İhtiyacımız da yok. Şu kadar item için de pazar kurduğumuzda değmez zaten. Pazarımız dolduğu zaman kurarız. Bu çarı da bu arada laf arasında on beş level yaptım. Alttan tecrübe yüzü alınır vesaire diyebilmek için. Çünkü Bagjanamu'nun büyük bir hani dezavantajı diyebileceğim bir durum. üç bayrakta oyuncu olduğu için üç bayraktan birden bağırmanız lazım. Tec alacağınız zaman vesaire ki çoğu zaman mesela ters saatlerde kırmızıda tec zaten olmuyor. O yüzden bu çarı da böyle on beş level yapmış bulundum. Şimdi gidelim. E, tekrardan sürgüne çarımızı bırakalım. Ardından e, devam edebiliriz farmımıza. Tam odaya geldim. Şöyle bıraktım, canlandırması açık. Bu X bonusun e, ne kadar mükemmel, ne kadar değerli bir şey olduğunu şöyle açıklayayım. Bilmeyen reislerim varsa eğer. Bu normal bir X gibi işlemez. Bakınız şu an benim yüzde yüz Uriel'den X bonusum var. Tecrübe yüzüğü takacağım. yüz seksen olacak otuz bin ekle beraber. Şimdi bu dört parça item buraya işlemiyor. Çünkü bunlar aslında tipik bir X drop'u değil. Bunlar X P'nizi iki kat ihtimale, belli bir ihtimalle çıkaran itemler. Yani şöyle. Siz yüz seksen X drop'unuz var ya, yüzde seksen ihtimalle sizin X drop'unuz yüzde üç yüz altmış işleyecek. Burada kazandığınız tecrübelerden bunu çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. yüzde seksen benim X bonus şansım olduğu için böyle. Yani sizin temel X değeriniz arttıkça bu X bonuslu itemler de sizin için kat kat daha değerli olmaya başlayacaklar. Şimdi bir mukabele, ben artılı ileri şu an bitti, çıkartamıyorum. Filiz de bitti. Olduğu zaman hem bunun X bonus şansı, hem taban X P, hem de lider artıyla beraber müthiş bir X drop'una ulaşıyor olacağız. O yüzden bunlar değerli. Hani fiş biraz şımarıklık aslında. Ben de pişman olduğumu düşünüyorum açıkçası ama bu üç parça iteme mutlaka para verin, kıyın. Envanterinizi çar kastığınız müddetçe bulunsun. Benim tavsiyem bu yönde çünkü görüyorsunuz yani kırk binden doksan bin, doksan sekiz bin veriyor. İki katı exp alabiliyorsunuz. Çok değerli. Ciddi manada çok değerli. Bakalım bu çar dursun. Ee, gördüğünüz gibi Gaddar'ın da seksen yedi level olmak üzere kasılıyor.
Ee, biz kasma sürecimize devam edelim. Ben pazar çarımızın son hali bu durumda. Ee, bir tur daha ikmal yaptım. İkmalin ardından yeni mamaları, demir kutuları vesaire buraya koydum. Burada zaten kutsama kağıtlarım, e, bitkilerim vesaire birikiyorlar. Şimdi ben tekrardan bir cama bir bakayım. E, camda şu vatandaşların hepsini bir pazara koyayım uygun fiyatlardan. Zaten burada hani fena olmayan iki üç won'a yakın bir para yatıyor. Zaten şu tek başına neredeyse bir won. Ben hemen şu pazarı bir kurayım. Bakalım bu pazar nasıl olacak. Pazarımı şöyle kuruyorum. Gördüğünüz üzere dört buçuktan sandıklarımı koydum. Karbon fiber aşağı yukarı bir won. Çan çiçeğinin iki yüzlüsü elli mi? Çan çiçeği bütün sunucularda kara borsa. Niye bilmiyorum. Sürgün mağarasına gidin zaten beşer beşer düşüyor. O düşen her beşlilerin her birisi aşağı yukarı bir buçuk M yapıyor demek. Basit bir hesapla. Yani müthiş bir para. Onun dışında kitaplarımı koydum, mamalarımı da şöyle koydum. Son mamayı koyacak yerim kalmadı ama problem değil. Pazarımızı kuralım. Bakalım bu pazar bize ne kadar para getiriyor olacak. Ee, bu videonun da burada sonu olsun. Bir dahaki videoya bu pazarın getirisiyle beraber e, bakalım ne kadar gelecek. Aynı şekilde şurası hariç komple satacağım. Parasına hiç dokunmayacağım. Sizlere pazarın ne kadar göster getirdiğini gösteriyor olacağım. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmamazsanız çok memnun olurum ciddi manada. Bir dahaki videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.